en çok Evet en çok gelen sorulardan biri de uzun süre yıllarca kullanılabilecek bir laptop tavsiyesi. E bu sorunun tek bir yanıtı yok elbette. Ne için kullanılacağından ne düzeyde bütçe ayrıldığına kadar çok fazla değişken söz konusu. Ancak temel hedef yıllara meydan okuyan performans. Akıcı oyun deneyimini yaşamak istek günümüzün en iyi donanımları öne çıkan bir yatırım olabilir tabii ki. İşte bu videodaki konuğumuz bunu yapan. En hızlı yerli laptop modeli olan Excalibur G911. Dünya diye markalarla aynı ligde yarışan bir laptop bu aslında. Sevgili dostlar aranızda bilmeyenler olabilir. Excalibur Casper'ın yüksek performans ve oyun markası. Eteş bir hata almaz. Bir bakıma Mercedes'in AMG ya da BMW'nin M departmanı gibi. Sıradan laptoplar yapmıyor. Onların yine performans modellerine yoğunlaşıyor. Hatta yabancı markaların ülkemizde yapmadığını yaparak konfigürasyon seçeneği sunuyor. Yani beğendiğiniz bir modeli tek bir donanımla almak zorunda değilsiniz. İşlemcilerin ekran kartına bellekten SSD'ye kadar kişiselleştirebilir. Bütçe ve ihtiyaçlarınıza daha uygun hale getirebilirsiniz. İşte bunu gerçekten seviyorum. Test ettiğim modeli G911'in en dolusu. Yani Core i9 14900 işlemci RTX 4090 ekran kartı. Onlara ek olarak bolca RAM ve SSD içeren bir model, bir versiyon. Yani bir bakıma masaüstü bilgisayarların yerine göz diken. Hatta hatta çoğundan daha hızlı olan bir model. Peki tam olarak neler vaat ediyor? Nasıl performans sunuyor? Gelin tek tek anlatayım isterseniz. G911'in çok yönlü bir tasarımı var. Yani hemen her ortama oyun sağlayan bir görsellik sunuyor. Çok şatafatlı olmadığı için pek çok meslek koluna uyar. Ortamlarda sırıtmaz zaman, diğer taraftan arka ışıklandırma sistemi bazı detaylarla genetiğindeki performans kodlarını da ortaya koyar. Hem gri hem de siyah renge sahip kontrast olarak tasarım dili dozunda olmuş. Aşırı abartıya kaçmamış. CNC sahip metal gövde üzerine şekillenen laptop 2.5 kilo ağırlığa ve 27 mm kalınlığa sahip. Evet dünyanın en ince ya da en hafif laptoplardan biri olmasa bile Core i9 işlemci ve RTX 4090 ekran kartı kombinasyonunu dikkate aldığım zaman mobilite konusunda sınıfındaki en iyi modellerden biri olduğunu söyleyebilirim. Tasarımda en sevdiğim detay arka havalandırma kanallarındaki led ışıklandırma sistemi oldu. İsterseniz özelleştirebilir, rengini değiştirebilirsiniz. Klavyeyi touchpad'e geçelim. Arkadan ışıklandırmalı klavyede renk tercihini değiştirebilir. Bölgesi aydınlatmayla farklı renkleri bir araya getirebilirsiniz. Örneğin oyun oynarken WASD kısmını kırmızı diğer kısmını farklı renkte ayarlamak mümkün. Bunu Excalibur kontrol yazılımı üzerinden kolayca yapabiliyorsunuz. Klavyenin deneyimi başarılı, kullanımı zor değil. Tuşların yüksekliği makul. Harekete geçirmek için çok fazla güce gerek yok ve geri bildirimler de dozunda. Çok sesli olduğunu söyleyemem ki işte bu güzel. Benim gibi geceleri uzun saatler çalışanlar için iyi bir haber bu. Elbette kusursuz diyemem. Enter tuşunun shift tuşundan daha küçük olmasını arzu etmezdim açıkçası. Öte yandan sağ köşede en üstte bulunan fan kontrol tuşuna da alışmak gerekiyor. Evet o tuş yardımıyla fan profilini değiştirebiliyorsunuz ama bir miktar alışmak gerekebilir. Ufak detaylar ama daha iyi olabilir diyebileceğim detaylar bunlar. Ama tüm bunların dışında sanırım en önemlisi şu güç butonu. Klavyeden bağımsız olarak konumlandırılan güç butonu biraz daha büyük, biraz daha hisli. Hatta kimdir belki de parmak izi sensörüne sahip olmasını da isterdim. Sevgili dostlar, Touchpad tarafı ise görevini yapıyor. Yüzey büyüklüğü ve bir oyun bilgisayarı için makul düzeyde. Oyun oynarken ve profesyonel kullanım esnasında zaten pek çoğunuz gibi fare takarak kullandım. Ama günlük kullanım esnasında Touchpad'le rahatsız eden bir deneyim de yaşamadım. Bilek dayama kısımları yeterli. Bu noktada pek çok incelemede konuşulmayan bir detayla devam edeyim. Bakın ekranlarınızda termal kamera ölçümlerim geliyor. Oyun oynarken bilek dayama kısımları ya da WASD tuşlarının olduğu bölüm sistemin geri kalanına nazaran daha serin kalıyor. Yani deneyimi yüksek tutabilmek adına özel bir tasarım yapılmış. Mesai harcanmış. Bu kesin. Tasarım ilişkin son notum ekran çerçeveleri. Ekran kas oranı olarak G911 makul bir estetik sunuyor. Çerçevelerin çok ince olduğunu ifade edemem ama kalın oldukları da söylenemez. Evet bu kanalın bir özelliği olarak burada bırakmayacağız. Sistemi açıp parçalarına daha yakından bakacağız. G911'in ana kartı üzerindeki bileşenler gerçekten derli toplu görünüyor. Kuşkusuz evet kuşkusuz en fazla dikkat çeken detay kullanılan soğutma sistemi. Zira 5 tane ısı borusuna yaprak kalınlığı sıfır 0.3 mm olan iki tane fana ve çok sayıda termal pede sahip olan bir soğutma sistemi bu. Önemli, gerçekten çok önemli. Çünkü bu sistemi kullandığı 24 çekirdekli Core i9 14900HX işlemci ve RTX 4090 ekran kartı tam yük altına girdiği durumda 200 watt'ın üzerine bir termal stres ortaya çıkıyor ve bu stres iyi yönetilemediği durumlarda performans kayıpları yaşanıyor. Ama bu soğutma sistemi bunun üstesinden gelmeyi başarıyor. O yüzden çok önemli, o yüzden çok kıymetli. Zaten soğutma sistemi görevini oldukça iyi yapıyor. Bakın yaptığım ölçümler esnasında cihazın 55 derecenin altına kaldığını. Turbo fan modu olduğunda gürültünün genellikle 62 desibel civarında seyrettiğini gördüm ki performansıyla ile orantıladığımız, onunla kıyasladığımız zaman bunlar gerçekten güzel, bunlar gerçekten başarılı değerler. 64 GB DDR5 RAM ve 2 TB SSD sürücü de sistemin diğer temel yapı taşlarını oluşturuyor. Ha SSD demişken, onların hızını da getireyim ekranlarınıza. Dosya aktarımızı 5000 MB saniye civarında, yani oldukça hızlı. Evet SSD olarak daha az SSD'ler var ama bitmiş, hacim üretmek bir sistem SSD olarak bakıldığı zaman değerler oldukça iyi. Kullanılan pil ise 400 hücreli yapıya sahip olan 64 Watt saatlik bir batarya. 300 Watt'lık adaptör adaptörden besleniyor. Adaptörün kendisi de şu an ekranlarınıza geliyor. Ultra ince sistemlerde artık şarj aleti boyutunda adaptörler görüyoruz. Telefon adaptörü boyutunda adaptörler görüyoruz. Ancak oyun laptoplarında durum biraz daha farklı. Çünkü ekran kartlarının yüksek güç gereksinimi sebebiyle henüz arz ettiğimiz boyutlara inebilmiş değil bu adaptörler. Umarım GAN gibi teknolojilerle daha küçük adaptörler de görürüz. G911 gibi ultra yüksek performanslı sistemlerin yanında. Neyse kapağı kapatıyorum ve tekrar üst kısma geçiyorum. 16 inç boyutundaki ekran 2K çözünürlüğünde IPS panel kullanıyor. Ha, işte pek çok videoda ifade ettiğim üzere oyun odaklı sistemler için 2K çözünürlük bence günümüzün altın oranını oluşturuyor. Zira hem görüntü kalitesi ve keskinliği hem de pil ömrü anlamında doğru bir kombinasyon sunuyor. İçerik üretimine adanmış o hedefle geliştirilmiş bazı özel sistemlerde evet 4K ekranlar olabilir. Ama oyun öncelikli makinelerde bence 2K en iyi dengeyi sağlıyor. En azından bugün için. Casper'ın açıklamasına göre ekran S bir renk gamutunun %100 seviyesine karşılayabiliyor. Ancak bu benim için yeterli bir kanıt değil elbette. İşin bilimine girecek ve donanımsal ölçüm cihazıyla renk konusunda yeteneklerine bakacağız. Ekranınıza gelen ölçüm sonunda elde ettiğim sonuçlar bu şekildeydi. Casper'ın verdiği değerler gerçekten tutarlı. Zira %5'e kadar olan sapma hem ölçüm hem de ortamdaki ışık değişkenlerine bağlı olarak makul sayılabilir. Üstelik Casper'ın paylaşmalı diğer renk uzaylarına getiriyorum ekranlarınıza. Renk harcama olarak iyi bir ekran bizleri bekliyor. Ha belki sıcak bir yaz günü, öğle saatlerinde doğrudan güneş ışığı altında daha rahat bir kullanım için ekran parlaklığı biraz daha yüksek olabilirdi. Ama onun dışında sizlerle paylaşmaya değer özel olumsuz bir durum yaşamadım. Gerek oyun oynarken gerekse de film izlerken ve içerik üretirken iyi bir deneyim yaşadım. Bunu ifade edebilirim Excalibur G911 Intel'in en güçlü mobil platformuna sadece laptoplar değil. Pek çok masaüstü bilgisayardan hızlı olan bir işlemciye ve gerçekten muazzam bir performansa sahip. 8 tane yüksek performans ve 16 tane yüksek verimlilik odaklı toplamda 24 çekirdeği ve 32 izlek desteğine sahip olan bu işlemci. Yani Core i9 14900X işlemci performans çekirdeklerinde 5800 MHz. Evet yanlış duymadınız. 5800 MHz gibi bir laptopta gördüğünüz en yüksek frekansa çıkabiliyor. Ha bunu tek çekirdekle çıkıyor ama yine de çıkabiliyor. Verimlilik odaklı çekirdeklerse en fazla 4100 MHz'de görev yapıyor. Intel in hibrit mimarisine sahip olan ve Windows 11 çatısı altında gelişmiş görev zamanlayıcısını kullanan işlemci, Intel tarafında 10 nanometre üretim süreci hazırlanıyor ve standart olarak 55 Watt olmakla birlikte yük altına girdiği durumda 155 Watt'lara çıkan bir güç tasarımıyla çalışıyor. Ancak bu değerlere çıkabilmesi için ekran kartının aktif görevde olmaması, yani yük altında olmaması gerekiyor. Zira RTX 4090 ekran kartı yük altına girdiği durumlarda işlemcinin en yüksek güç tasarım seviyesi 100 Watt'ın altında kalıyor. Yapay zeka tarafında da bir takım hızlandırma yeteneklerine sahip olan işlemci entegre grafik birimiyle de geliyor ama bizim için çok fazla bir şey ifade etmiyor. Çünkü G911'de ekran kartı demek RTX 4090 demek. E 4090 dedik o zaman ona geçelim isterseniz. Ekran kartı tarafında hem Nvidia hem de dünyanın en hızlı grafik birimi olan mobil grafik birimi olan RTX 4090'a sahip G911. 256 bit bellek veri ona sahip olan ekran kartında 9728 tane CUDA çekirdeği. Paralel işlem birimi bulunuyor. Yani kas gücü anlamında mobildeki RTX 4090 masa üstündeki RTX 4080 gücünde paralelliğinde bir kas gücünü beraberinde getiriyor. Bu gerçekten muazzam. Ha, yalnız kafanız karışmasın bu g 911 e özgü bir durum değil elbette. Nvidia'nın tercih itibariyle sınıflandırma bu yönde yapılıyor. Ama düşünsenize kas gücü olarak Masaos 4080 seviyesine yakın bir ekran kartı, RTX 4090 mobilden bahsediyorum. Böylesine bir sistemlere güç veriyor, muazzam bir performans getiriyor. Bu arada şunu söylemeden geçmeyelim tabii ki bu sistemdeki ekran kartı yük altına girdiği durumda ortalama 150-155 watt seviyesine güç kullanıyor. Ama peak power dediğimiz durumlar değilse biraz daha yüksek seviyelere çıkabiliyor. Çok sayıda ray tracing ve tensör çekilerine sahip olan dolayısıyla oyunlardaki ışın izleme teknolojisinden yapay zeka azlandırmaya kadar pek çok alanda laptop dünyasının zirvesini temsil eden ekran kartım. DLSS 3.5 gibi yenisi modern görüntü teknolojilerine de elbette tam destek sunuyor. Halihazırda bir takım sentetik test sonuçları ekranınıza getirdim. 3D ve benzer test sonuçları. Lakin bunlar yeterli değil elbette. Sizlerle paylaşacağım çok fazla oyun testi var. O zaman sözü daha fazla uzatmayalım ve oyun testlerine geçelim. Müzik <laughs> Evet gördüğünüz üzere 2K ekran çözünürlüğünde en yüksek kalite ayarları ve ray tracing açık bir şekilde oyun testlerinde çok iyi sonuçlara imza attı bu sistem. Söz konusu oyun performansı olduğu zaman G911 sahip olduğu donanım ve soğutma sistemiyle kullanıcısını yarı yolda bırakmayacak uzun yıllar boyunca iyi bir oyun deneyimi sunmaya devam edecektir diye düşünüyorum ortaya çıkan sizlerle paylaştığım sonuçlara bakılırsa. Ancak sadece oyun değil elbette. Bu sistem benim gibi içerik üreticileri açısından da güzel işler yapıyor ve hayatı kolaylaştıran, daha da önemlisi zaman kazandıran bir deneyim sunuyor. Ben her ne kadar 4K olarak yayınlasam bile ağırlıklı olarak 8K görüntülerle çalışıyor. Ürün detaylarını Fuji filmin x kamerasıyla 8K olarak çekiyorum. Yüksek çözünürlük ve yüksek bitrate demek bilgisayarlar için çok daha zorlu bir kombinasyon demek. Dolayısıyla G911'de en beğendiğim detaylardan biri de tam olarak burada karşıma çıktım. Çünkü yüksek performanslı donanım hem kurgu hem de render esnasında daha bir deneyim. Daha kısa sürede işi bitirmek demek. Daha kısa sürede işi bitirmek demek ne demek? Ya bir başka işe geçirmek ya da eşe, dost, aileye, çocuklara ya da hobilere daha fazla zaman ayırmak demek. Dolayısıyla G911 e özetlemem gerekirse sadece bir oyun makinesi, yüksek performanslı bir laptop değil, aynı zamanda çok iyi bir mobil istasyon olarak da kullanılabilir. Mobil iş istasyonu olarak. Dolayısıyla kullanıcısını üzmeyen, muazzam donanımını bir yere getiren performans odaklı bir sistem duruyor karşımızda. G911 sahip olduğu özellikler sayesinde Lumion gibi görselleştirme yazılımlarından tutun da endüstriyel tasarım araçlarına kadar pek çok alanda yüksek performans verecektir. Bu bağlamda mimari, tasarım, mühendislik ve benzeri alan çalışan hem öğrenciler hem de profesyoneller için sınıfındaki en yetenekli bilgisayarlardan, laptoplardan biri olduğunda göz ardı etmemek gerek. Biraz da diğer detaylara, diğer özelliklere bakalım isterseniz. 720 p'lik web kamerası pek çok oyun bilgisayarında olduğu gibi çok üstün bir performans beklememek gerekiyor ama Zoom gibi alanlarda, uygulamalarda video konferans açısından fena iş yapmaz diye düşünüyorum. Fakat daha iyisini arzu edenler için şöyle bir yöntem de var. Nvidia Broadcast yazılımı üzerinden GPU hızlandırma yardımıyla, yapay zeka desteği yardımıyla görüntü ve sesi biraz daha Doy bir destek ses sisteminde gürültüsüz bir ortam, sessiz bir odada çoğunluk iş görebilir. Ancak basların biraz daha derin, ses seviyesinin biraz daha yüksek olmasını arzu ederdim. Muhtemelen pek çok oyuncu ve kullanıcı benim yaptığım yapacak ve bu sistemi kulaklıkla kullanacaktır. kablosuz bağlantı özellikleri ise gerçekten çok iyi. Örneğin bu sistemde Wi-Fi 7. Evet Wi-Fi 7 teknolojisi bulunuyor. Yani geleceğin kablosuz iletişim standartına şimdiden hazır. Uyumlu modem ve router'lar ile daha iyi bir internet deneyimi sağlayabilir. Öte yandan TVS kulaklığı bağlarken herhangi bir sorun yaşamadım. İyi bir şekilde kullandım. Yani anten tasarımı anlamında başarılı bir sistem G911. Batarya tarafında pil performansında ise durum şu şekilde. Hafif iş yükleri örneğin internet odaklı, masaüstü odaklı kullanım durumunda makul ayarlarla birlikte 3-4 saatlik deneyimler yakalanabilir. Ancak bu bilgisayar özünde aslında prizden çalıştırmak üzere geliştirilen bir bilgisayar. Çünkü batarya moduna gücün önemli bir kısmını saklıyor. En yüksek performans için ekran kartından maksimum almak için cihazı prize takmak gerekiyor. Dolayısıyla bu tür sistemlerde pil performans, pil süresi ana önceliklerden biri olmamalı kanaatindeyim. Ama dediğim gibi hafif kullanım, masaüstü kullanımda bir odadan odaya, ofiste bir başka yere geçerken adaptörü yanınızda götürmeden de kullanabilirsiniz tabii ki bu sistemi. Ben Excalibur G911 kullanırken adaptörünü de her daim yanımda taşıdım. Peki Tüm bunlar bize ne anlatıyor neler söylüyor artık yavaş yavaş toparlayalım ve özet gelelim isterseniz. Excalibur G911 yerli bir markanın piyasaya sürmüş olduğu en güçlü laptop. Intel'in en güçlü mobil işlemcisi ve Nvidia'nın en güçlü ekran kartını bir araya getiriyor. Çok hızlı olduğu, oyunlarda çok keyifli olduğu son derece açık. En yüksek performanslı laptoplardan birine sahip olmak ya da bugün yaptığı yatırım birkaç yıl boyunca gönül rahatlığıyla kullanmak yani hızdan taviz vermek istemeyenler için değerlendirilebilecek bir sistem Excalibur G911. Üstelik rakiplerinden farklı olarak işlemci, ekran kartı, RAM ve SSD özelleştirebiliyor ki bu sevdiğimiz güzel bir detay Ben performansını sevdim. Bakın yerli bir markanın böylesine ekonomik ortam ve koşullarda bile küresel kalibreli konfigürasyon seçeneği sunması bu riski alması değerli diye düşünüyorum. Zira günün sonunda güç, performans ve teknoloji yarışının yaşanlı bir ürün grubu laptop dünyası. Dolayısıyla önemli bir model olarak ele alıyorum Excalibur G911'i. Evet rakipleri gibi onda bazı eksikleri var. Örneğin kart okuyucusu gibi. Ama günün sonunda kullanırken keyif aldığım kullanırken performansla memnun kaldığım bir sistem oldu G911. Peki sizden neler düşünüyorsunuz? Yorum, eleştiri önerilerinizi her zaman olduğu gibi videonun altına bekliyorum dostlar. Kapanışa doğru gelirken her videonun Sonunda ifade ettiğim üzere destek olmak için eğer değilseniz abone olabilir, videoyu beğenebilir, yorum yapabilir, paylaşabilirsiniz. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter, TikTok ve Instagram'da Erdi Özağ ya da fx57 yazarak bana ulaşabilir, Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. İyi ki varsınız diyorum. Yeni videolarda görüşene kadar şimdi hoşça kalın ve sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek üzere.